Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir haftada sizlerle beraberim. İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, balık burçları ve yükselen burcu balık olan arkadaşlar için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım sevgili balıklar. Evet, bakalım nasıl bir hafta. Bir borç alacak durumunuz var ama böyle muallakta kalmış. Yani bir borcunuz varsa onu bir türlü ödeyemiyorsunuz, kapatamıyorsunuz veya bir alacağınız varsa bir türlü size gelmeyen bir alacağınız var ya da borcunuz var gibi duruyor. Bir erkekle karşılıklı konuşma yapacaksınız ve bu konuşma biraz daha böyle şey, sanki iş hayatınızla ilgili bir konuşma ya da aynı kafada olduğunuz birisi olabilir bu. Bir takım iş teklifleri yapabilirsiniz birlikte ya da iş teklifi alabilirsiniz bu kişiden. Hanenizde yaşı ileri olan bir kadının bazı sağlık sorunları olabilir. Sanki böyle diş, kemiklerle ilgili bir problem yaşayabilir gibi. Uzun zamandan beri görmediğiniz biriyle karşılaşıyorsunuz veya bir araya geleceksiniz tekrar. Bu kişiyle böyle bir gönül birlikteliğiniz olmuş. Bir kadın bir erkek olarak yorumluyorum bunu. Bir gönül birlikteliğiniz olmuş. Yani kopmuşsunuz. Belki o farklı kişiyle evlenmiş, belki siz evlenmişsiniz veya işte bir taraftan bir tarafa evlenmiş, bir kişi bekar kalmış olabilir ama tekrar sanki bir araya gelinecek, böyle tesadüf mü? Hani böyle kader mi bu iki kişiyi bir araya getirecek? Sanki böyle evli olan kişi evliliğiyle ilgili sorunlar yaşayan birisi belki evlilik kararı almış ya da boşanmış bile olabilir. Böyle bir durum söz konusu. Yaşı ileri olan, yani işte evli çocukları olan bir balık burcu kadını ya da erkeğisiniz. Sanki çocuklarınız arasında ya da işte çocuğunuz vardır, evli olan varsa onun evliliğiyle ilgili sorun yaşayabilir. Evli olan biri, çocuğunuz, işte torununuz belki evlilikleri iyi gitmiyor olabilir ve bunlar boşanma kararı alabilirler gibi. Diyeceksiniz ki şimdi iç açıcı bir fal diyeceksiniz ama bu genel bir fal, hepiniz için geçerli değildir. Öyle düşünün. Bir dönem kapanıyor, bir devir kapanıyor. Belki beklediğiniz bir haber varsa o geliyor. İşte bir toprakla ilgili bir durum varsa o durum halloluyor. Bu ev olabilir, bir toprak, bir arsa durumu olabilir. Böyle bir şey var ve Sizi çok seven birisi var ya da sizin çok sevdiğiniz birisi, işte hani aynı sizin gibi özelliklere sahip olan birisi var. Bu ailenizden biri ama işte bilmiyorum anneniz, babanız, işte çocuğunuz mu? Yani aileden iki kişi böyle o kadar iyi anlaşıyor ki ya da kafa kafaya verip dertleşiyorlar, konuşuyorlar. Bunun birisi sizsiniz, biri ailenizden birisi. Yine bu kişiyle bir kafa kafaya verip konuşacaksınız. Sanki ortada bir şey var, o anlatılıyor. Yani bir konu var, o anlatılıyor ya da fikir alınacak. Belki annenizle konuşuyorsunuz bu konuları ya da işte ailenizin bireylerinden birisiyle bunu konuşuyor olabilirsiniz. Çok katı biri var ama çevrenizde. Siz misiniz bilmiyorum ama çok katı birisi. Dediğim dedik böyle, hiç böyle alttan almıyor, hiç taviz vermeyen birisi var. Katı birisi, gerçekten çok katı. Böyle birinin sanki bazı problemleri oluşabilir hayatta. Yani ne bileyim işiyle, gücüyle ya da başka şeyle ilgili bu kişinin biraz burnu sürtülebilir. Bu katılığı biraz gidebilir. Bir takım olaylar yaşayacak çünkü bu kişi kimse. Sizin borç alacak durumunuz var herhalde. Böyle bir şey görüyorum. Sanki böyle bir havada kalmış bir para, gelmeyen ya da ödenmeyen bir para olabilir bu. Böyle bir durum var. Aile ile ilgili gündemleriniz çok fazla. Aile yaşamınız, aileden birilerinin sorunları, bitişleri ya da bir başlangıç olabilir bu. Aile içinde belki hani ailenizden böyle birisi evlenip yurt dışından biriyle evlenebilir ya da yurt dışına gidebilir evlenip böyle bir durum söz konusu ya da işte orada yaşayan biri varsa mutsuzdur, onun mutsuzluğunun haberini duyabilirsiniz. Ne bileyim yani yolla ilgili haberler var, uzak yoldan birilerinden haberler var ama bunlar sizin yakın çevreniz, uzak çevreniz değil. Bu dönem sanki çevrenizle ilgileneceksiniz, çevrenizle böyle vakit geçireceksiniz veya işte alacağınız haberler hep çevrenizden gelecek olan haberler olacak. Kalkmaya hazır bir uçak var ve havalanmaya hazır. Yani ya siz bir yere gitmede tereddüt ediyorsunuz veya işte birinin bir uçakla seyahati var, ertelenecek ya da işte kararsız kalıyor o kişi, böyle bir durum var ama güzel yani orada hayırlı bir şeyler olacak gibi duruyor. <clears throat> Pardon.
Her şeye böyle burnunu sokan, her şeye karışan birisi var. Sanki <clears throat> ama sorulmadan söylüyor sanki bu. Böyle ne bileyim bir problem var, bir konu var. O da vıdı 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 böyle konuşuyor, yorumlar yapıyor. Hani konuşan kişi de böyle akıllı, mantıklı konuşmuyor ya da sizi yönlendirmiyor. Sanki böyle saçma sapan laf olsun diye konuşan, birazcık kendi komplekslerinden böyle bir ortaya atılıyor. Ben bir şey söyleyeyim falan diyor. Böyle yer edinmek için gibi. Sanki böyle birisi var. Bu kişi biraz da ikiyüzlü ve dedikoducu. Bu kişiye karşı dikkatli olun. Böyle biri varsa çevrenizde. Onun yanında en azından bazı şeyler konuşmayın veya onunla ilgili yani onun olduğu yerde biraz frenleyin kendinizi. Başkalarıyla ilgili yorum yapmayın. Çünkü bu hemen böyle yetiştirebilecek kapasitede, ağız bayağı gevşek, kabaca böyle birisi. Bir de konuşuyor ama böyle boş konuşuyor yani. Parmakla ilgili bir sorun mu var? El, ayak. Bu dönemde küçük küçük kazalara karşı dikkatli olun. Düşme, burkma, işte ne bileyim elinizi yakabilirsiniz, elinizi kesebilirsiniz ya da işte başka bir şey olabilir. Minik minik böyle ev kazaları, hani dışarıda belki küçük küçük kazalar olabilir. Bunlara karşı dikkatli olun. Sanki parmaklarla ilgili konular gündemde. Bir yere sıkıştırabilirsiniz parmağınızı. Yani bayağı bir uğraşırsınız bununla ilgili. Hani bir hafif bir şey geçti falan gibi olmayabilir. Buna karşı dikkatli olun. Hanenizde güzel haberler var. Birinin başarısı var ama hanede ya. Bir kimse bu çok başarılı birisi ya da başarılı olmaya doğru ilerliyor. Çok akıllı, aklı başında, böyle gelecek anlamında çok güzel şey vaat eden birisi var. Bu kişi sanki sizin hanenizden birisi. Bunun yani birinin başarısı var açıkçası. Yani bu okul olabilir, belki öğrenci varsa onlar siz olabilirsiniz. İşte çalışma hayatıyla ilgili bir durum da olabilir. Bir başarı var hanede. Kutlama var ya da işte ne bileyim biri evlenir, o da hani yeni bir hayata başlar. O da bir şeydir hani. Ama bu sanki böyle genç evlenecekmiş gibi bu. Hani böyle ileri yaşta değil de genç. Yani atıyorum biri var, üniversiteyi bitirdi, hemen pat diye evlendi. İşte 18'inde evlendi, 20'sinde evlendi. Daha bile küçük olabilir. Yani genç evlilik de olabilir bu. Böyle bir durum söz konusu sevgili balıklar. Güzel gündemler var. Sadece çevrenizdeki bu çok konuşan, çok karışan dedikoducu birine karşı dikkatli olun.
O böyle laf taşıyor olabilir. Bu sonra gündeminizde olabilir. Canınızı da sıkabilir. Bu yüzden fazla konuşan birisi varsa gereksiz, bir de her şeyi gelip size anlatan, bilin ki o başkalarınınkini anlatan sizi de anlatır başkalarına. Böyle birinin yanında bence hiç konuşmayın. Uzaklaşabiliyorsunuz, böyle birinden uzaklaşın ve hayatınıza dahil etmeyin. Çok yakınınız değilse tabii ki bunu yapabilirsiniz. Yakınızdan biri ise onunla da mesafe koyabilirsiniz aslında. Güzel bir hafta olsun. Bu dönemde çok alıngan olabilirsiniz. Bu konuda dikkatli olun. Alınganlık yapmayın sevgili balıklar. Hoşça kalın.